Pawn Stars'ın parlayan yıldızı Chumlee, gizli hazineleri tespit etme konusunda eşsiz bir yeteneğe sahip. Kana yakın kişiliği ve keskin içgüdüleriyle tanınan Chumlee, gözden kaçan eşyaları sürekli olarak altın ve gümüş rehin dükkanı için önemli karlara dönüştürdü. Değeri tanıma ve etkili bir şekilde pazarlık yapma yeteneği onu hayranların gözdesi ve nadir koleksiyon parçalarından popüler kültür hatıralarına kadar ekibin önemli bir üyesi yaptı. Chumlee'nin uzmanlığı ve karizmatik yaklaşımı, şovdaki en şaşırtıcı ve kazançlı anlaşmalardan bazılarını ortaya çıkardı. Sıradan olanı sıra dışı olana nasıl dönüştürüyor? Öğrenmek için sonuna kadar izleyin. 8 Eylül 1982'de Henderson, Nevada'da doğan Austin Lee Russell, sahne adı Chumlee ile daha iyi tanınır. Bu Amerikalı iş adamı ve reality TV kişiliği, History Channel'ın hit programı Pawn Stars'daki görünümleriyle tanınır. Program, Chumlee'nin yıllardır çalıştığı Las Vegas'taki Gold and Silver Pawn Shop'taki günlük aktiviteleri ele alır. Sevilen bir TV yıldızı olma yolculuğu, değerlendirdiği eşyalar kadar büyüleyicidir. Chum'un takma adının eğlenceli bir kökeni var. Yaklaşık 12 yaşındayken, arkadaşlarından birinin babası Chumlee'ye benzediğini söyledi. Büyük yüzü ve çenesinin animasyon TV dizisi Tennessee Tuxedo'daki Morse'a benzemesi nedeniyle Chumlee adı kaldı ve Austin, Henderson'da büyüdü ve Corey Harrison ile yakın bir arkadaşlık kurdu. Corey'nin babası Rick Harrison ve büyük babası Richard Harrison, 1989'da Gold and Silver Pawn Shop'u kurdu ve Chumlee'nin onların dünyasına girmesi uzun sürmedi. Chumlee, 21 yaşında rehin dükkanında çalışmaya başladı ve ürünleri test etme, mal yükleme ve müşteri satın alımları için fiş yazma gibi çeşitli görevler üstlendi. 5 yıl boyunca tezgahın arkasında bu görevleri sessizce üstlendi ve dükkanın operasyonlarının ayrılmaz bir parçası haline geldi. Çalışma ahlakı ve benzersiz kişiliği sonunda dükkan sahiplerinin ve yapımcılarının dikkatini çekti ve ilk olarak Temmuz 2009'da Pawn Stars'ta yayınlanan gerçeklik TV dizisi Pawn Stars'a dahil edilmesine yol açtı. Chumlee'nin algılanan zeka ve yeterlilik eksikliği onu sıklıkla komik rahatlama, şakaların kaynağı ve köyün delisi olarak tasvir eder. Ancak bu karakterizasyon hikayenin yalnızca bir kısmını anlatır. Chumlee, Pinball Wizards adlı unutulmaz ikinci sezon bölümünde pinball makineleri, spor hatıraları, spor ayakkabıları, oyuncaklar ve video oyunları gibi belirli alanlardaki uzmanlığını göstermiştir. Chumlee'nin pinball makineleri hakkındaki bilgisi Corey Harrison'ı bile şaşırtarak gerçek becerilerini sergilemiş ve beceriksiz olmadığını kanıtlamıştır. Chumlee'nin tezgah arkasındaki bir çalışandan Pawn Stars'ta önemli bir oyuncuya dönüşme yolculuğu şaşırtıcı dönüşler ve etkileyici anlaşmalarla doludur. Yıllar boyunca keskin gözü ve cesur kararlarıyla altın vurabileceğini kanıtladı. En unutulmaz anlardan bazılarını inceleyelim. Chumlee, Silver Pawn Shop'ta büyük bir başarı elde etti.
Chumlee, 4 düzin doların biraz altında bir fiyata 3 samuray kılıcı seti satın almaya karar verdi. Meslektaşları Rick ve Corey Harrison şüpheciydi. Bu alandaki uzmanlığından şüphe ediyorlardı ve kılıcın gerçekliğini doğrulamadan fazla ödeme yapmış olabileceğinden endişe ediyorlardı. İşleri netleştirmek için koleksiyonu değerlendirmesi için yerel bir kılıç uzmanı olan Mike'ı çağırdılar. Mike ilk kılıcı inceleyerek başladı. Mükemmel durumdaydı. Büyük bir kusuru yoktu ve küçük ama kabul edilebilir bir çentiği vardı. En önemlisi, kılıç ünlü bir kılıç ustasının imzasını taşıyordu ve bu da değerini önemli ölçüde artırıyordu. Mike, Rick ve Corey'nin büyük şaşkınlığına rağmen bunun değerli bir parça olduğunu doğruladı. Sonra Mike ikinci kılıca geçti. Sapı dikkatlice çıkarıp herhangi bir işaret olup olmadığını kontrol ettikten sonra başka bir imza daha keşfetti. Bu kılıç 1400'lerin sonu veya 1500'lerin başına tarihleniyor ve bu da tarihi önemini artırıyor. İşçiliği etkileyiciydi ve kılıç mükemmel durumdaydı. Bu da değerini daha da doğruladı. Üçüncü kılıçta sahte bir imza vardı. Bu ilk başta korkunç bir haber gibi görünüyordu. Ancak Mike, imzanın sahte olmasına rağmen kılıcın kendisinin hala eski ve değerli olduğunu açıkladı. 1400'lerin başına dayanıyor ve iyi korunmuş durumda. Sahte işarete rağmen bu kılıç hala önemli bir değer taşıyordu. Üç kılıcı da değerlendirdikten sonra Mike, setin yaklaşık 110 düzin dolar değerinde olduğuna dair nihai kararı verdi. Chumlee'nin kumarı işe yaramıştı ve 4 düzin dolarlık yatırımını önemli bir kara dönüştürmüştü. Başka bir unutulmaz örnekte, bu anlaşma Chumlee'nin değeri tanıma ve cesur kararlar alma yeteneğini gösterdi ve şovda sık sık canlandırdığı köyün aptalından çok uzak olduğunu kanıtladı. Chumlee, Rick Harrison'ın başlangıçta 110 düzin dolara satın aldığı nadir ve değerli bir katana kılıcını kullandı. Rick, kılıcı en iyi zanaatkar tarafından tam restorasyon için Japonya'ya gönderdi ve 2 yıl sonra geri döndü. Restorasyon titizlikle yapılmıştı. Geleneksel Japon lake uygulaması ve 1600'lerin başlarındaki bağlantı parçalarının yeniden yaratılmasıyla kılıcı orijinal ihtişamına kavuşturdu. Yerel kılıç uzmanı Mike, artık bozulmamış olan katanayı değerlendirdi ve 35 ile 40 düzin dolar gibi etkileyici bir değer biçti. Rick, bu kılıcın özel önemi nedeniyle satılık olmadığını açıkça belirtti. Ancak UFC Başkanı Dana White dükkana girdiğinde kader beklenmedik bir dönüş yaptı. Dana koleksiyonuna eklemek için bozulmamış bir kılıç arıyordu ve altın bir fırsat gördü. Chumlee anı değerlendirdi ve katanayı Dana'ya uzattı. Rick'in önceki talimatlarına rağmen Chumlee önemli bir satış potansiyelinin farkındaydı. Kılıcın geçmişi ve işçiliğiyle ilgilenen Dana, pazarlık yapmaya başladı. Bir süre ileri geri gittikten sonra Dana katanayı 330 100 dolara satın almayı kabul etti. Ancak anlaşma burada bitmedi.
Dana'nın ilgisi sadece katananın ötesine uzanıyordu. Dükkanda başka kılıçlar gördü ve birkaç tane daha almaya karar verdi. Bu ek satın alma, toplam satışı şaşırtıcı bir şekilde 600 dolara çıkardı. Rick, değerli katanasının satışını keşfettiğinde anlaşılabilir bir şekilde üzüldü. Ancak Dana ile yaptığı konuşma daha da beklenmedik bir sonuca yol açtı. Dana sonunda 900 dolara başka bir kılıç satın aldı ve toplam harcamasını 69 bin dolara çıkardı. Dana White ile yapılan anlaşma, Chumlee'nin müzakere becerilerinin yanı sıra yüksek profilli müşterilerin ne istediğini anlama becerisini de gösterdi. Potansiyel olarak tartışmalı bir durumu mağazanın en karlı anlaşmalarından birine dönüştürdü. Karanlık bir geçmişi olan bir araba, Chumlee'nin sıra dışı eşyalar bulma becerisinin bir başka önemli örneğidir. Efsanevi rapçi Tupac Shakur bir BMW'de kendini vurdu. Rick v. Chumlee, Las Vegas'ta BMW'nin aynısına sahip olduğunu iddia eden yerel bir araba bayisini ziyaret etti. Tupac, 96'da vurulduğunda arabadaydı. Mike Tyson dövüşüne katıldıktan sonra araba tamir edilip cilalansa da tarihi önemini korudu. Tupac'ın trajik olay sırasında arabada olduğunu doğrulayan Death Row Records'tan bir kiralama sözleşmesi de dahil olmak üzere, aracın değerini değerlendirmek için gerçekliğini kanıtlayan belgelerle geldi. Rick, güvendiği müzik hatıraları uzmanı Warwick'i de yanına aldı. Warwick, bunu 200 bin dolara satılan Tupac'ın Hummer'ıyla karşılaştırdı ve BMW'nin tarihi önemi ve Tupac'ın o dönemdeki albümlerinin 10 milyondan fazla kopya satarak elmas statüsüne ulaşması nedeniyle 500 100 ila 1 milyon dolar arasında bir fiyata satılabileceğini öne sürdü. Kasvetli geçmişine rağmen, aracın Tupac'la bağlantısı bir katman takma ad ve entrika ekleyerek doğru alıcı için potansiyel bir altın madeni haline getirdi. Bey, 900 düzin dolarlık teklifi çoktan reddettikten sonra fiyatı 1,5 milyon dolara belirledi. Bu yüksek fiyat etiketi Rick için yutması zor bir hap oldu. Arabanın bir suç mahalli olarak geçmişi, değerini öznel ve tahmin edilemez hale getirdi ve büyük ölçüde doğru açık artırmada doğru alıcıya bağlıydı. Rick ve Chumlee yüksek fiyatı haklı çıkaramayıp anlaşmadan çekilmek zorunda kalsalar da Chumlee'nin deneyimi bir kayıptan çok uzaktı. Rehin işine dair derinleşen anlayışını vurgulayan eğitici bir andı. Bu kadar eşsiz ve tarihsel açıdan önemli bir eşyayı keşfetme fırsatını değerlendirdi. Piyasa değeri ve alıcının bu kadar dramatik geçmişe sahip eşyalara olan ilgisi hakkında değerli dersler aldı. Chumlee'nin ilgi çekici eşyalar bulma becerisi, Gold and Silver rehin dükkanında 1866'dan kalma eski bir iskambil kitabıyla içeri giren bir adamın unutulmaz bir an yaşamasına yol açtı. Kitap, en iyi durumda olmasa da bir hazineydi. Tarihi kart oyunu kuralları ve stratejileri hazinesi. Bazıları bugün belirsiz ve nadiren oynanan çok çeşitli oyunları kapsıyordu. Kitabı bir poker oyununda kazanan satıcı, kitabı 1.500 dolara satmayı umuyordu ancak 11 düzin dolara kadar düşmeye razıydı.
Kitabın yaşı ve içeriğinden etkilenen Chumlee, potansiyel değerini keşfetmeye başladı. Kitapta Long Whist 5 kartlı kribaj ve straight poker, jaw poker ve daha az bilinen viski pokeri gibi farklı poker türleri gibi oyunlar yer alıyordu. Las Vegas'ın kart oyunlarıyla zengin geçmişi göz önüne alındığında, Chumlee kitabı daha doğru bir değerleme elde etmek için mağazanın koleksiyonuna uygun bir ek olarak gördü. Chumlee, Rebecca'yı dükkanın kitap uzmanı olarak adlandırdı. Kitabın, o dönemde resmi eğitim sistemlerinin olmaması nedeniyle popüler olan 19. Yüzyıl Nasıl Yapılır kitaplarının harika bir örneği olduğunu doğruladı. 1858'den önce kart oyunu kuralları, özellikle poker üzerine kitapların nadir olduğunu ve bu nedenle 1866 tarihli bu yayının oldukça önemli olduğunu açıkladı. Rebecca, kitabın değerini yaklaşık 200 dolar olarak belirledi ve kumar oynama tarihindeki önemini ve özellikle profesyonel poker oyuncuları ve meraklılarının bol olduğu Las Vegas gibi bir şehirde koleksiyoncular için çekiciliğini belirtti. Bu değerleme, başlangıçta kitabın uzman değerlendirmesiyle durumu nedeniyle çok değerli olmayabileceğini düşünen Chumlee'yi şaşırttı. Chumlee, kitabın potansiyelini ve koleksiyoncular için çekiciliğini anlayarak satıcıyla pazarlık yapmaya başladı. Mağaza için karlı olacak bir anlaşma yapmayı amaçladı. Satıcı başlangıçta 500 dolarlık istediği fiyata sadık kaldı. Ancak Chumlee tatmin edici bir kar marjı sağlamak için daha düşük bir fiyattan satın alması gerektiğini biliyordu. Biraz ileri geri gittikten sonra Chumlee fiyatı 375 dolara düşürmeyi başardı. Bu fiyat noktası her iki taraf için de uygundu ve mağazanın makul bir kar elde etmesi için alan bıraktı. Satıcı tatmin edici bir anlaşma yapmış olarak memnun bir şekilde ayrıldı ve Chumlee, mağazanın envanterine benzersiz ve tarihi açıdan önemli bir kitap eklemekten mutluluk duydu. Chumlee'nin koleksiyonluk kart oyunlarına olan sevgisi onu bir gün Gold and Silver Pawn Shop'ta bir satıcının mühürlü bir betayla içeri girmesiyle inanılmaz bir fırsata götürdü. Magic the Gathering başlangıç destesi. Yıllar içinde oldukça popüler bir koleksiyon kart oyunu olan The Gathering, hem oyuncu tabanında hem de kart değerinde büyük bir büyüme gördü. Bu özel deste, oyunun ikinci sürümünün beta setindendi ve bu da onu son derece nadir ve değerli kılıyor. Oyunun oyuncu tabanı ve kart değeri yıllar içinde önemli bir büyüme yaşadı ve diğerlerine eklendi. Bu özel deste oyunun ikinci sürümünün beta setindendi ve bu da onu son derece nadir ve değerli kılıyordu. Mühürlü bir destenin takma adı gizeminde yatar. İçerisinde potansiyel olarak değerli olanlar da dahil olmak üzere yaygın, nadir ve nadir kartlar bulunabilir.
Satıcı bunları çevrim içi satın alıyordu ancak değerli çekilişlerde pek şansı olmamıştı. Kayıplarını kesmeye ve desteyi satışa sunmaya karar verdi ve 40 düzin dolar istedi. Potansiyeli ve riskleri anlayan Chumlee, destenin gerçekliğini doğrulamak için bir ticaret kartı uzmanı getirmeye karar verdi. Uzman, destenin durumunun mükemmel olduğunu ve gerçekten de gerçek bir beta gibi göründüğünü doğruladı. Magic Gathering başlangıç destesi, oyunun en değerli kartlarından biri olan Black Lotus gibi bir kartı çekme potansiyeline sahiptir. Destedeki değer fırlayabilirdi. Ancak önemli bir risk söz konusuydu. Desteyi açmadan içeriğini doğrulamak imkansızdı. Osman, Chumlee'nin en iyi seçeneğinin onu satın alıp içindeki kartların gerçekliğini doğrulamak için açmak olduğunu söyledi. İçerisindeki nadir kartların potansiyel değerini göz önünde bulundurarak güvenli bir satın alma fiyatının 23 0 ile 25 düzin dolar civarında olduğunu tahmin etti. Chumlee, satıcıyla pazarlık yaptı ve sonunda benzersiz bir değişiklik önerdi. İçeride bir kara lotus varsa değerini satıcıyla paylaşacaktı. Bu anlaşma, kartları görmelerini ve muhtemelen daha fazla para kazanmalarını sağladı. Gerçek an geldi. Chumlee ve uzman mühürlü desteyi dikkatlice açtı. İki nadir kartı ortaya çıkardıklarında heyecan yüksekti. Osman, kartın bozulmamış durumunu doğruladı ve daha da fazla değer kattı. Bu inanılmaz çekim tüm satın alma işlemini değerli hale getirdi ve riskli bir kumarı büyük bir kazanca dönüştürdü. Chumlee'nin desteyi satın alma ve açma kararı fazlasıyla karşılığını verdi. Satıcı bu ifşaya tanık olmaktan memnundu ve Chumlee de karlı sonuçtan heyecan duydu. Amerikan tarihinin en ikonik araçlarından biri olan Audrey Simpson Bronco, meşhur polis kovalamacasındaki rolüyle ulusal ilgi gördü. Rick ve Chum, Las Vegas'taki yerel bir bayiyi ziyaret ettiklerinde bu efsanevi arabayı yakından görme şansına sahip oldular. Audrey'nin arkadaşı Al Collins, Audrey'nin Nicole Brown Simpson ve Ron Goldman cinayetleri için teslim olmayı başaramaması, üzerine arka koltukta Audrey Simpson'ın da bulunduğu 1994 kovalamacasında bu özel Bronco'yu kullandı. Al Cowlings, orijinal plakasını koruyarak ve çok düşük kilometrede bozulmamış durumunu koruyarak bu Bronco'yu titizlikle korudu. Milyonlarca insan bu aracı kovalamaca sırasında gördü ve bu da onu popüler kültür tarihinin eşsiz bir parçası haline getirdi. Bayilik sahibi, aracın bozulmamış durumuna ve muazzam tarihi değerine rağmen 500 düzin dolarlık teklifi çoktan reddettiğini ve şimdi 1,3 milyon dolar istediğini açıkladı. Rick ve Chumlee kendilerini zor bir durumda buldular. Aracın açık artırmada 500 düzin ila 1 milyon dolar arasında bir fiyata satılma potansiyelini fark etmiş olsalar da 1,3 milyon dolarlık istenen fiyat, Bronco'nun yüksek profilli bir suçla bağlantısını haklı çıkarmak için fazlasıyla yüksekti. Bu, değerlemesine hem merak hem de karmaşıklık katarak onu önemli bir kumar haline getirdi. Ancak Rick ve Chumlee Bronco için anlaşmayı kapatamadı.
Deneyimin faydaları da vardı. Chumlee bu fırsatı Rick'e aracın tarihsel bağlamı ve önemi hakkında bilgi vermek için kullandı. Bu, Chumlee'nin Rick'e yeni bir şey öğretebildiği ve Pawn'ın yıldız ekibinin bir üyesi olarak değerini arttırdığı nadir anlardan biriydi. Chumlee'nin becerilerini vurgulayan bir diğer ilgi çekici işlem, Vatikan sertifikalı bronz bir Madonna büstünü içeriyordu. Bir mutfak yenilemesini finanse etmeyi uman satıcı, başlangıçta büstün nadirliği ve sertifikasının yüksek bir fiyat getireceğine inanarak 80 düzin dolar istedi. Büst, Michelangelo'nun Madonna'sının tam bir kalıbıydı ve Vatikan'ın lisansı altında yapılmıştı. Bu da onu önemli ve değerli bir parça yapıyordu. Meraklı ama temkinli olan Chumlee, uzman onayına ihtiyacı olduğunu biliyordu. Büstteki işaretler 500'den 154 numara olduğunu gösteriyordu. Bu da erken ve muhtemelen daha değerli bir döküm olduğunu gösteriyordu. Chumlee, eseri değerlendirmek için sohbet yoluyla bir sanat uzmanıyla iletişime geçti. Chat, orijinalliğini doğruladı ve işçiliğini övdü. Ancak mevcut ikincil piyasa fiyatlarına göre yaklaşık 35 düzin dolar olarak değerlendirdi. Bu da satıcının istediği fiyattan önemli ölçüde düşüktü. Satıcının hayal kırıklığını anlayan ancak aynı zamanda karlı bir anlaşma yapması gereken Chumlee, bir takas teklif etti. Nakit kabul etmek yerine yaklaşık 20 düzin dolar değerinde 100 pound gümüş takas etmeyi önerdi. Somut ve değerli bir şeyle ticaret yapma fikrinden etkilenen satıcı, gümüşün değerinin doğrulanmasına kadar anlaşmayı kabul etti. Chumlee'nin doğrudan satın alma yerine bir ticareti akıllıca kullanması stratejik bir hamleydi. Gümüş fiyatları dalgalı ve aşağı yönlü bir eğilimdeyken, Chumlee'nin nakit yerine gümüş ticareti yapma kararı sadece dükkana fayda sağlamakla kalmadı. Aynı zamanda yaratıcı ve stratejik düşünme yeteneğini de sergiledi ve potansiyel zorlukları karlı fırsatlara dönüştürdü. Rick v. Corey, özellikle bir büstte bulunan bronzun beklenenden düşük değerlemesi göz önüne alındığında başlangıçta ticaret konusunda şüpheciydi. Chumlee'nin kararı faydalı oldu çünkü düşen gümüş fiyatlarından yararlanarak dükkanın varlıklarına ekstra değer katan bir tampon oluşturmayı başardı. İşlem, hesaplanmış riskler alma ve önemli getiriler sağlayabilecek kararlar alma yeteneğini vurgulayarak iş zekasını sergiledi. Chumlee, hızla yükselen bir yıldız ve porno yıldızlarının hayranlarının favorisi olarak ortaya çıktı. Cana yakın kişiliği ve esprili şakaları onu izleyicilerin gözünde sevdirdi. Onu bilinen bir isim haline getirdi ve yeni kazandığı şöhretten yararlandı. Chumlee kendi şirketini kurdu. Kendi tasarımı olan yenilikçi ürünler sattı ve kişisel görünümler ayarladı. Tişörtlerden bobblehead'lere kadar her şeyi içeren ürünleri oldukça popüler oldu. Diğer oyuncu kadrosu üyelerinin satışlarını geride bıraktı ve Chumlee'a olan talebi fark etti. 2010'da şirketinin yarısını Rick Harrison'a markalı ürünler için 155 düzin dolara sattı.
Bu hamle porno dükkanının artan sipariş hacmini daha verimli bir şekilde yönetmesini sağladı ve Chumlee'nin popülaritesini ve porno dükkanının ötesine ulaşmasını daha da arttırdı. Chumlee popüler kültürdeki varlığını genişletti. I Lost My Head in Vegas adlı popüler TV dizisinde Rick ve Corey Harrison'ın yanında kendisi olarak göründü ve ana akım televizyona geçişi sevilen bir gerçeklik TV kişiliği olarak statüsünü sağlamlaştırdı ve ona daha fazla hayran kazandırdı. Mayıs 2017'de Chumlee, Gold and Silver Pawn Shop'un karşısında bulunan bir şekerleme dükkanı olan Chumlee's Candy on the Boulevard'ı açarak bir başka girişimcilik adımı attı. Bu girişim, markasını çeşitlendirme ve bundan yararlanma yeteneğini sergiledi ve iş içgüdülerinin porno dükkanının ötesine uzandığını kanıtladı. Chumlee ayrıca bir araba tutkunudur ve bir Rolls-Royce Phantom, bir Maserati Gran Turismo, bir Cadillac Escalade, bir Range Rover 1964, Impala SS ve en sevdiği, hidrolik kaldırmalarla özelleştirilmiş bir 1986 Buick Regal'ı içeren etkileyici bir koleksiyona sahiptir. Arabalara olan tutkusu, hayranlarının sevdiği çok yönlü kişiliğinin bir başka yönüdür. Chumlee'nin tezgah arkasındaki bir çalışandan bir reality TV yıldızına ve başarılı bir girişimciye yolculuğu, sıkı çalışmasının bir kanıtıdır. Karizması ve iş zekası, insanlarla bağlantı kurma, değeri tanıma ve hesaplanmış riskler alma yeteneği onu porno yıldızı ekibinin paha biçilmez bir üyesi ve popüler kültürde sevilen bir figür haline getirmiştir.